Bycoo Teknoloji'den herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videomuzda işlemcimizi daha verimli nasıl kullanırız onu anlatacağım. Bunu bir program yardımıyla yapacağız ve yapacağımız işlem asla overclock değildir. Öncelikle internet sitesine girelim. Programın ismi Quick CPU. Ücretsiz bir uygulama. Coderback diye bir sitede yayınlanıyor. Bu karşımıza çıkıyor. Aynen aşağıya doğru indiriyorsunuz. Sürümleri burada. 3.3.3.0 en son 14 Kasım'da çıkmış. Bilgisayarınız 32 bit ise 32, 64 bit ise 64 biti indirin. Ben size 32 bit ve 64 bitin aşağı kısma yine linklerini veririm. Oradan ulaşırsınız. Programımız indi. Sadece tek bir dosya. Bunu kur diyoruz. Bizden izin istiyor. Dosya konumunu seçtiriyor. Evet, programımız gördüğünüz üzere masa üstüne geldi. Uygulamayı başlatıyorsunuz. Uygulama bilgisayarın performansına göre geç açılabilir, erken açılabilir. Çünkü bilgisayarınızda bir tarama yapıyor, bilgi ediniyor. Görmüş olduğunuz ekran, ben daha önce ayarlarımı yaptığım için şu an full'de görünüyor. Şu alt kısımda görmüş olduğunuz kısımda performans var. Çekirdekler, frekanslar ve turbo boost ayarları var. Sizde bunlar %100'de değildir. Bu ayarları %100'e çekip apply diyeceksiniz. Bu ayar sizin bilgisayarınıza zarar vermez. Şöyle kısaca açıklayayım. Örneğin 3 tane çekirdeğiniz çalışıyorken 4, 5, 6 çekirdeği kapalı. Bir oyuna girdiğinizde ya da bir performans işi yapmaya kalktığınızda 4, 5 ve 6. çekirdeklere ihtiyaç olduğunda bunlar kapalı olacağı için açması zaman alacak. Yapmış olduğumuz ayarda artık onları hazırda bekletmiş oluyoruz ve işlemcimizdeki gecikmeleri azaltmış oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka performans videosunda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.